Evet, Türkiye'nin idari yapısı. Arkadaşlar hatırlarsanız demiştim ki idari hukukundan en çok sorunun geldiği yerlerden bir tanesi devlet memurluğu. İkincisi de Türkiye'nin idari yapısı. O yüzden bu tabloyla alakalı aşağı yukarı her yıl KPSS'de soru geliyor. Ve bu tabloyu arkadaşlar gözümüzün önünden hiçbir zaman unutmayalım. Gözümüzün önünden kaybetmeyelim. Kim nerede yer alıyor bilmeye çalışalım. Mesela başkent teşkilatında kimler var? Taşra teşkilatında kimler var? Mahalli idarelerde kimler var? Özellikle arkadaşlar aklınızda bulunsun. Bu taşra teşkilatıyla mahalli idareler birbirine karıştırılır. Yani Cumhurbaşkanı'nın zaten başkent olduğunu biliyoruz ama vali o zaman taşra teşkilatı mı mahalli idareler mi falan biraz karıştırılıyor. Dikkat edelim. Türkiye'nin normalde yapısı, idari yapısı ikiye ayrılıyor. Birisi merkezi idare, birisi de yerinden yönetim. Merkezi idare ve yerinden yönetim. Merkezi idareyi de ikiye ayırmışlar. Demişler ki bir başkent teşkilatı var, bir de taşra teşkilatı var. Bakın dikkat edin. Taşra teşkilatı merkezi idarenin içindedir. Başkente kimler yer alıyormuş? Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve bir de yardımcı kuruluşlar. Kimmiş bu yardımcı kuruluşlar? Danıştay, Sayıştay, Milli Güvenlik Kurulu, Ekonomik ve Sosyal Konsey. Arkadaşlar aklınızda bulunsun. Bu KPSS'de sorulabilir. Aşağıdakilerden hangisi merkeze yardımcı kuruluşlardan biri değildir? Büyük ihtimalle de değildir diye soracaklardır. O yüzden bu dördünü bilin. Nelermiş bakın: Sayıştay, Danıştay, Sosyal Ekonomik Konsey ve Milli Güvenlik Kurulu. Bunlar merkeze yardımcı kuruluşlarmış. Arkadaşlar bir de Taşra Teşkilatı var. Taşra Teşkilatı'nı da biz üçe ayırıyoruz. İl idaresi, ilçe idaresi, bir de bölge idareleri. Normalde eskiden burada bir de bucak idareleri vardı. Arkadaşlar artık bucak diye bir şey kalmadı. Resmiyette var olsa dahi bucak diye bir şey yok arkadaşlar. Tamam. Dikkat edin, bucak kaldırıldı. Bucak diye bir şey yok. Neler varmış? İl idaresi, ilçe idaresi, bölge idareleri. İl idaresinde kimler yer alır? Vali, İl İdare Kurulu, İl İdare Şube Başkanları. Birazdan bunları detaylandıracağız. İlçe idaresinde kimler varmış? Kaymakam, İlçe İdare Kurulu, İlçe İdare Şube Başkanları ve bir de bölge idareleri. Mesela GAP gibi.
İşte KOP gibi, DOKAP gibi arkadaşlar bölge idareleri var. Veyahut da şöyle düşünün. Her ilde bir kredi yurtlar var. Ama bir de merkezi bir büyük ilde kredi yurtlar bölge idaresi var. Veyahut da Karadeniz için söyleyeyim. İşte Giresun'un neredeyse her ilçesinde, her ilinde orman işletme müdürlüğü var. Ama bir de işte Trabzon'da orman bölge müdürlüğü var. Tamam. Yani bölge idareleri bunlar. Amaç ne burada? Amaç daha kolay yönetmek arkadaşlar. Yani tek tek orman müdürleriyle, şeflerle uğraşmak yerine bakanlık ne yapmış? Diyor ki şu ilçe şuna bağlı, şu ilçe şuna bağlı, şu il şuna bağlı, bütün illerde şuna bağlı. Yani ben bir bakan olarak bilmem ne ilçesindeki şube müdürüyle ilgilenmem arkadaşlar. Ben bakan olarak bölge müdürünü çağırırım yanıma, derim ki senin bundan haberin var mı yok mu? Amaç hiyerarşiyi kolaylaştırmak. Arkadaşlar merkezi idare atamayla iş başına gelir. Aralarında hiyerarşi vardır. Yani ast üst meselesi vardır. Amir memur ilişkisi. Kamu tüzel kişilikleri yoktur bunların. Bunlar devlet tüzel kişiliğine sahiptir. Kendi başlarına bir iş yapamazlar. Yönetmelik çıkaramazlar arkadaşlar. Cumhurbaşkanı ve bakanlıklar dışında tabii ki. Ayrı bir bütçeleri de yoktur. Bunlar merkezi bütçeden maaşlarını, hizmetler karşılıkları gelecek mali yardım oradan alırlar. Yerinden yönetimin arkadaşlar, yerinden yönetiminin kamu tüzel kişilikleri vardır. Yerinden yönetimin kamu tüzel kişilikleri vardır. Üçe ayrılır. Mahalli idareler, hizmet kuruluşları ve meslek kuruluşları. Mahalli idarelerin diğer adı özeldir arkadaşlar. Mahalli demez de adam özel idareler der. Mahalli aynı şeydir yani. Yahut da yerel der. Yerel de diyebilir. İlla ki mahalli diyecek bir şey yok. Arkadaşlar mahalli idarelerde neler varmış? İl özel idaresi. Kim varmış il özel idaresinde? Vali, İl Genel Meclisi, İl Encümeni. Belediye, belediye başkanı, belediye meclisi, belediye encümeni. Köy idaresi, köy muhtarı, ihtiyar heyeti, köy derneği. Arkadaşlar mahalli idareler aklınızda bulunsun. Vali hariç hepsi seçimle iş başına gelirler ki mahalli seçimlerde 5 yılda bir yapılır. Merkezi idare ile aralarında idari vesayet ilişkisi vardır. Yönetmelik çıkarabilirler çünkü kamu tüzel kişiliklerine sahip oldukları için ayrıca ayrı bir bütçeleri de vardır. Arkadaşlar hizmet kuruluşları, üniversiteler, TRT, kamu iktisadi teşebbüsleri, Çaykur, Sosyal Güvenlik Kurulu, Çocuk Esirgeme Kurumu ve diğerleri arkadaşlar. Tabii bir sürü var.
Tabi bunu da kendi aralarında ayırıyorlar. İşte sosyal hizmet kuruluşları, işte bilmem ne hizmet kuruluşları şeklinde. Meslek kuruluşları, barolar, ticaret odaları, sanayi odaları ve diğerleri. İleride detaylı şekilde bahsedeceğim ama tablonun üzerinden daha net anlaşılsın diye söyleyeyim. Arkadaşlar, merkezi idarede Cumhurbaşkanı hariç herkes atamayla iş başına gelir. Bakın, Cumhurbaşkanı hariç merkezi idarede herkes atamayla iş başına gelir. O zaman atanan kişilerde şöyle bir ilişki vardır. Amir memur ilişkisi vardır. O zaman burada hiyerarşi olur arkadaşlar. O zaman bakanla vali arasında nasıl bir ilişki varmış? Nasıl bir ilişki? Hiyerarşi değil mi? Hiyerarşi var. Mesela Milli Eğitim Müdürü ile İlçe Milli Eğitim Müdürü. Bunların ikisi de atamayla mı iş başına gelmiş? Evet. O zaman bunların arasında hiyerarşi var. Arkadaşlar, Milli Eğitim Müdürü ile okul müdürü, okul müdürü ile öğretmen. Bunların ikisi de atamayla mı iş başına gelmiş? Evet. O zaman bunların arasında ne var yine? Hiyerarşi var. Ancak aklınızda bulunsun, merkezi idare ile mahalli idareler arasında idari vesayet ilişkisi vardır. Nasıl ayıracağız biz bunu? Arkadaşlar bakacağız. Bir taraf atanmış, bir taraf seçilmişse, atanmış seçilmişe emir verebiliyorsa, ondan daha üst dereceye sahipse o zaman burada idari vesayet vardır. Mesela arkadaşlar, vali mahalle muhtarına emir verebilir mi? Evet, verebilir. Vali belediye başkanına emir verebilir mi? Evet, verebilir. Arkadaşlar, kaymakam köy muhtarına emir verebilir mi? Verebilir arkadaşlar. O zaman kaymakamla köy muhtarı arasında ne varmış? İdari vesayet varmış. O zaman hiyerarşi ile idari vesayet öğrenciler arasında çok karıştırılan bir şey. Ama basit bakın. İki tarafta atanmışsa ne var burada? Hiyerarşi var. Eğer bir taraf atanmış, bir taraf seçilmişse burada da idari vesayet var. Genelde arkadaşlar şöyle sorulur. Aşağıdakilerden hangisinde farklı bir ilişki türü vardır? Veyahut da hangisi arasında idari vesayet ilişkisi vardır? Genelde de cevap kaymakamla muhtar olur arkadaşlar. Tamam. Özellikle dediğim gibi bu hiyerarşi idari vesayet konusunu ve idari yapıda kim nerede yer alıyor ki özellikle de mahalli idarelerle taşra idaresini aklımızdan çıkarmayalım. Yardımcı kuruluşları aklımızdan çıkarmayalım arkadaşlar. Merkezi idareden başlayarak devam edelim. Dedik ki biz merkez teşkilatı ikiye ayrılıyordu. Bir başkent teşkilatı vardı, bir de taşra teşkilatı vardı. Biz genelde arkadaşlar taşraya dikkat edelim özellikle.
Merkez Teşkilatı'nda neler vardır? Cumhurbaşkanlığı ve Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak, bunu yürütmeyi anlatırken de söylemiştim zaten. Cumhurbaşkanlığına bağlı olarak Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Amirliği, Baş Yaverlik, Özel Kalem Müdürü, Cumhurbaşkanı Yardımcıları, Devlet Denetleme Kurulu ve bakanlıklar. Bunların zaten detaylarını arkadaşlar yürütmeyi anlatırken söylemiştik. Arkadaşlar Cumhurbaşkanlığına bağlı kuruluşlar var. Bu zamana kadar aşağıdakilerden hangisi kime bağlıdır falan diye soru sorulmadı ama özellikle şu kırmızı puntoyla yazmış olduğum yerlere aklınızda bulundurun, tutmaya çalışın. Neler Cumhurbaşkanlığına bağlı? Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği, MİT, TÜBİTAK, Terörle Mücadele Yüksek Kurulu Başkanlığı, Kamu Düzeni ve Güvenliği Müsteşarlığı, Toplu Konut İdaresi, Türkiye Alkol Piyasası Denetleme Kurulu, Türkiye diyorum, Tütün ve Alkol Piyasası. Yine arkadaşlar TİKA, Türkiye Cumhuriyetler İşbirliği ve Kalkınma Ajansı, RTÜK yani Radyo Televizyon Üst Kurulu, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Atatürk Kültür Dil ve Tarih Yüksek Kurumu, Basın Yayın ve Enformasyon Genel Müdürlüğü, TRT, Anadolu Ajansı, Hazine Müsteşarlığı, Merkez Bankası, Ziraat Bankası, Halk Bankası, Türkiye Kalkınma Bankası, Türkiye İhracat Kredi Bankası, Exim Bank diye bilinir, Vakıflar Bankası, Sermaye Piyasası Kurumu yani SPK, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu yani BDDK, Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu yani TMSF, Türkiye Yatırım Destek ve Tanıtım Ajansı, Tanıtma Fonu Kurulu Sekreterliği, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, oraya bakanlığı diye yazmış, düzeltelim, başkanlığı, Diyanet İşleri Başkanlığı, yine Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı arkadaşlar. Bunlar Cumhurbaşkanına bağlı kuruluşlar. Dediğim gibi bu zamana kadar bu kadar detaylı bir şey sorulmadı ama sorulmayacak anlamına gelmiyor. Ama yine de arkadaşlar sorulmayacaktır. Bu kadar detayına girilmeyecektir. Şimdi arkadaşlar merkeze bağlı yardımcı kuruluşlar. Merkeze bağlı yardımcı kuruluşlar. Danıştay, Sayıştay, Sosyal Ekonomik Konsey ve Milli Güvenlik Kurulu az önce zaten söylemiştik.
Geldik taşra teşkilatına. Arkadaşlar taşra teşkilatını biz neye ayırmıştık? Demiştik ki il yönetimi, ilçe yönetimi ve bölge yönetimleri. İl, ilçe ve bölge yönetimleri ve bunlar demiştik atamayla iş başına gelirler. Mahalli idarelerden ayıran en önemli özelliği budur. Arkadaşlar unutmayın, 2015 lisans KPSS sınav sorusudur bu aynı zamanda. İller kanunla kurulur, kanunla kaldırılır. Tamam. Yani İçişleri Bakanlığı ilin kurulmasına, kaldırılmasına karar vermez. Cumhurbaşkanlığı vermez. İller neymiş? İşte illerin kurulması, kaldırılması, sınırlarının belirlenmesi, bunların hepsi arkadaşlar kanunla olur. İl idaresinin başında vali vardır. İl idaresinin başında vali vardır. Arkadaşlar vali ilde devletin ve Cumhurbaşkanının temsilcisidir. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümetinin temsilcisidir. Vali istisnai bir memurdur ve Cumhurbaşkanı tarafından atanır. Neydi istisnai memur hatırlayalım. 657'ye tabi değil, KPSS sınavına girmiyorlar. Açıktan atama ile iş başına geliyorlar. O zaman bu istisnai bir memursa valilik garanti bir meslek değil arkadaşlar. Yani bu hükümet döneminde vali olursun. Diğer hükümet geldiğinde normal düz bir memur olarak hayatına devam edebilirsin. Yine zannedersem 2014 lisans KPSS sınav sorusuydu. Yetki genişliğine sahip memur olarak sormuştu. Arkadaşlar yetki genişliğine sahip tek memur validir. Nedir bu yetki genişliği? Normalde Türkiye'de merkezi idare vardır. Yani her şey Ankara'dan halledilmeye çalışılır. Ama zaman zaman her şey Ankara'dan halledilmeye çalışınca yavaşlar sistem. O yüzden devlet demiş ki bazı şeyleri ilde vali de karar verebilir. Mesela okul tatil etme işi bakanlığın görevidir. Milli Eğitim Bakanlığı'nın görevidir ama mesela kar tatili olduğunda biz Milli Eğitim Bakanlığı'nı beklemeyiz. Kimi bekleriz? Valiyi bekleriz arkadaşlar. İşte merkeze ait bazı yetkilerin taşradaki görevliler tarafından kullanılmasına ne deniyormuş? Yetki genişliği. Yetki genişliğine sahip tek memur da kimmiş? Vali arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Hiyerarşik yetkilere sahiptir. Yani ildeki memurların hiyerarşik amiridir. Açılış törenlerine katılır ve genel emirleri uygular. Vali olmak için neler lazımdır? Arkadaşlar vali olmak için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 65 yaşını doldurmamak ve yüksek okul mezunu yani lisans, 4 yıllık lisans mezunu olmak yeterlidir. Eskiden mesela bu vali olmak için ilkokul mezunu olmak yeterliydi ama 2017 değişikliğiyle beraber bu da değiştirildi.
İl İdare Şube Başkanları. Başkentteki bakanların ildeki servisi niteliğindedir. İl İdare Şube Başkanları valinin emri altındadır. Kendi görev alanlarına giren işlerin yürütülmesinde valiye karşı sorumludurlar. Mesela arkadaşlar Ankara'ya gidersiniz, Milli Eğitim Bakanlığı vardır. İşte ne bileyim Sağlık Bakanlığı vardır gibi gibi bakanlıklar vardır. Ama ile gelirsiniz, Milli Eğitim Müdürü vardır. İşte Sağlık Müdürü vardır. O zaman ne olmuş oluyor bu? Bu bakanın ildeki temsilcisi, şubesi olmuş oluyor arkadaşlar. Tamam. Yani zaten valilik binasına gittiğimizde veyahut da valiliğin çevresinde bunları rahatlıkla ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Arkadaşlar vali demek ki İl Milli Eğitim Müdürü'ne görev yetkileri karşılığında emir verme yetkisine sahip arkadaşlar. Başkanlar arasında Hukuk İşleri Müdürü, Milli Savunma Müdürü, Sağlık Müdürü, Tarım Müdürü, Veteriner Müdürü, Bayındırlık Müdürü ve Defterdar arkadaşlar. Defterdar biliyorsunuz ildeki mali işlerle ilgilenen kişidir defterdar. Arkadaşlar bunlar vali başkanlığında zannedersem her hafta perşembe günü falan eğer bir şey olmazsa toplanırlar. O haftaki ildeki genel durumu görüşürler veyahut da 15 günde bir toplanırlar, bilmiyorum tam olarak. Onu görüşürler arkadaşlar ve İl İdare Kurulu'nun başkanı validir. Valiye danışmanlık yapar. Vali yardımcısı başkanlığında toplanır. İşte katılanlar az önceki şube müdürleri vardı ya, hukuk işleri müdürü, defterdar, milli eğitim müdürü, bayındırlık müdürü, sağlık müdürü, tarım ve veteriner il müdürleri bu idare kurulunun üyeleridir. Ne iş yapar bunlar? Arkadaşlar bunlar görevleri il sınırları içerisinde kamulaştırma kararı almak, ile bağlı köylerin muhtar ve ihtiyar heyetinin üyelerinin görevlerine son vermek, ilçe ve köylerin kurulmasında, kaldırılmasında, köylerin yerlerinin değiştirilmesinde görüş bildirmek arkadaşlar. Köyleri kurmak demiyor bakın, görüş bildirmek, sadece görüş bildirirler. Bu kadar detayını bilmenize gerek yok. Aşağıdakilerden hangisi İl İdare Şube müdürlerinden biridir veya değildir şeklinde soru sorulmaz. Yine arkadaşlar aynı şekilde aşağıdakilerden hangisi İl İdare Kurulu'nun görevlerinden biridir veya değildir diye soru sorulmaz. Biz burada sadece kime dikkat edeceğiz? Valiye dikkat edeceğiz arkadaşlar. Vali. Tamam. Şimdi geldik ilçeye. Arkadaşlar ilçe de aynı şekilde ilin küçük versiyonu. Bakın hep küçülerek gidiyor. Merkez daha geniş, il daha dar, ilçe daha dar. Köy daha dar. Bu şekilde gidiyor işte idare arkadaşlar.
İlçe idaresinin başında ki ilçe idaresi kimlerden oluşuyordu? Kaymakam, ilçe idare şube başkanları ve bir de ilçe idare kurulu. Aynı ildeki gibi. İlçe idaresinin başında kaymakam vardır. Arkadaşlar kaymakam ilçe idaresinin başıdır. İlçede Cumhurbaşkanı hükümetinin temsilcisidir. Bakın dikkat edelim. Vali hem devletin hem Cumhurbaşkanının temsilcisiydi. Bu kaymakam dediğimiz kişi sadece Cumhurbaşkanının temsilcisidir. Devlet tüzel kişiliğini temsil etmez, hükümeti temsil eder arkadaşlar. Bakanlık teşkilatının hiyerarşik amiridir. Yani aynı nasıl Ankara'da Milli Eğitim Müdürü Bakanı var. Giresun'a geliyorsun, Milli Eğitim Müdürü var. İl Milli Eğitim Müdürü. İlçeye gidiyorsun, Bulancak'a geçiyorsun. Aynı şekilde orada da ilçe Milli Eğitim Müdürü var bakın. İşte bakanlık teşkilatının hiyerarşik amiridir. Yerinden yönetimler üzerinde idari vesayet yetkisini kullanır. Yani köy muhtarına emir verirken idari vesayet yetkisini kullanır. Cumhurbaşkanı onayı ile atanır. Bakın kaymakamlığın bir sınavı vardır. Sınava girmek yetmez. Bir de Cumhurbaşkanı'nın kararnamesiyle onay vermesi lazımdır arkadaşlar. O yüzden kaymakam olmak biraz zordur. Ama güzel tarafı şudur. Güvenceli bir meslektir arkadaşlar. Güvenceli bir meslektir. Yani vali gibi istisnai memur değildir. Peki nedir kaymakam olmanın şartları? Arkadaşlar kaymakam olmanın şartları zannedersem 2018'de mi 2019'da mı yeniden düzenlendi. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 35 yaşını doldurmamış olmak, üniversitelerin siyasi bilimler, iktisat, işletme, hukuk, kamu yönetimi, sosyoloji, psikoloji, tarih, halkla ilişkiler ve tanıtım, mühendislik bölümlerinden mezun olmak, kaymakamlık stajını ve kursunu başarıyla bitirmek, kaymakam suç işlemesini önlemek, kamu düzen ve güvenliğinin korunması için gerekli tedbirler alır. Kanun ve Cumhurbaşkanı kararlarının ilanı ve uygulanmasını sağlar. Ancak aklınızda bulunsun arkadaşlar, yetki genişliğine sahip değildir. Yetki genişliğine sahip tek memur kimdi? Vali idi arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. İşte ilçe idare şube başkanları, bakanların ilçedeki teşkilatının başındaki yöneticilerdir. İl idare şube başkanlarının ilçedeki servisleridir. Sadece arkadaşlar farklı olarak ne vardır? İlde defterdar vardır. İlçede mal müdürü vardır. Tamam. Bakın ildeki mali işlerden kim sorumluydu? Defterdar. İlçede kim sorumluymuş? Mal müdürü. Bu da KPSS sınavında bir defa soruldu arkadaşlar. Tamam. Mal müdürüne dikkat edelim.
Yine bunlar aynı tıpkı ilde olduğu gibi hani il idare kurulu vardı ya, toplanıyorlardı. Bunlar da aynı şekilde ilçe idare kurulunu oluştururlar. Mesela il idare kurulunun ilçedeki örgütlenmesidir. Kaymakam başkanlığında yazı işleri müdürü, mal müdürü, hükümet hekimi, yine Milli Eğitim Müdürü, Tarım ve Köy İşleri Müdürü ve veterinerden oluşur. Büyükşehir belediyelerinde arkadaşlar merkez ilçe olmaz. Normalde mesela görürsünüz, örneğin ben Giresun için örnek vereyim. Küçük bir il. Ne yapıyor? İlçeleri var, bir de merkez ilçe var. Ama büyük şehirlerde arkadaşlar merkez ilçe kavramı yokmuş. Bölge idaresi birden çok ilin dahil olduğu bir alanda yürütülen kamu hizmetleri bakımından koordinasyonu sağlayan örgütlenmedir. Örneğin GAP idaresi ya da bakanlıkların bölge, az önce de söyledim zaten. Ne demiştik? Her yerde orman işletme vardır ama işte büyük şehirde, örneğin Karadeniz için söyleyeyim, Giresun'da her ilçede neredeyse orman işletme müdürlüğü var. İşte Ordu'da var, işte Samsun'da var, örneğin Artvin'de, Rize'de var. Ama Trabzon'a gittiğinde ne var? Orman Bölge Müdürlüğü var arkadaşlar. Amaç neymiş burada? Koordinasyonu, hiyerarşiyi daha kolay sağlamakmış.